Cumhuriyet Halk Partisi bir öneri verdi. Anlamakta zorlanıyoruz. Ekonominin halka bir zararı mı varmış Allah aşkına? Bunu konuşalım. Yok olduğunu biraz sonra göreceğiz. Şimdi tabii konu ekonomi olunca, uygulanan ekonomi politikalarının milletimize verdiği zararlar olunca insan nereden başlayıp nereden biteceğini bilemiyor. Enflasyonda halimiz ortada. Döviz kurları ortada. İşsizlik rakamları ortada. Market raflarındaki etiketler ortada. Üretim, ithalat, ihracat, faizler. Hangi veriyi ele alırsak alalım dökülüyoruz. Ancak verilerin ötesinde verileri anlatmakta aciz kaldığımız tablolar var. Bir babanın çocuğuna simit parası, kantin parası verememesi hangi grafikle açıklanabilir? Bir annenin evladının istediği köfteyi aylardır yapamamasının hissiyatını hangi rakamlar açıklayabilir? Torununa harçlık vermesi gereken dedeler, babaanneler torunlarından ya da evlatlarından harçlık alır hale gelmişse bunu hangi grafikle izah edebiliriz? Değerli arkadaşlar, açlık sınırı 15 bin lirayı buldu. Yoksulluk sınırı 42 bin lirayı. Sizce bugün kirada oturan iki çocuklu mütevazi bir ailenin rahat bir geçim için kaç para alması gerekiyor? Bugün çok mütevazi bir düğün yapmak isteyen, oldukça sade bir düğün yapmak isteyen insan kaç paraya ihtiyaç duymaktadır? Sabah akşam, sabah akşam biz anayasa konuşalım isteniyoruz. Ve anayasa konuşmalarına bigane kalmayı da duyarsızlık olarak takdim ediliyor ve böylece duyarsız olarak sunuluyoruz. Evin giderleri tıkanmış ama siz 20 yılda
Lütfen tamamlayalım.
20 yılda 20 kez değiştirdiğiniz fayansları yeniden değiştirelim diyorsunuz. Evin çatısı uçmuş, siz evin balkonuna hangi renk saksı koyalım istiyorsunuz. Bir sözü, bir Hazreti Ali sözünü size, bize, hepimize hatırlatıyor ve üzerinde düşünmemizi talep ediyorum. Diyor ki Hazreti Ali, "Lev kânel fakru raculen lekateltuhu." Eğer fakirlik adam olsaydı onu öldürürdüm. Günün sonunda fakirlik ve yoksulluk ete kemiğe büründü, sokağımızda arz-ı endam ediliyor. Saygılar sunuyorum.